Şimdi Hasan amcamın yanındayız. O da çok güzel saz çalıyormuş. Yine bahçedeyiz. Tabii doğal ortamdayız. Yeşilliklerin arasındayız.
Nereden çıktı saz sevgisi? Bizim e, dedelerden e, aldığımız feyizle buraya kadar geldik. Yani öyle e, eğitim, kurs, ders yok. Sazı sevdim. Yani saza aşık oldum diyebilirim. Hiçbir canlıyı sevmeden onu sevmiştim.
Başlayalım Hasan amcacığım. Çok güzeldi. Vallahi harikasınız. Ama Hasan amca daha bırakmıyoruz. Daha bırakmıyoruz. Bir Muğla Zeybeği'yle bitmiyor.
Bunca gamı, bunca derdi, Veylam
Bunca derdi Münen yalnız bana mı verdi? Bunca gamı, bunca derdi Mevlam yalnız bana verdi. Eller günü muradına, yine cananım gelmedi.
eller eller erdi muradına, yine cananım gelmedi. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan, neredesin gönlümün canı? Huzurum kalmadı aman aman, fani dünyada. Yapıştı canıma bir kara sevda. Huzurum kalmadı aman aman, fani dünyada. Yapıştı canıma bir kara sevda.
Helal.